Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde altıncı sınıf Türkçe dersi, konumuz ise hikaye unsurları ve anı olacak değerli arkadaşlar. Hikaye nedir? Hikayenin unsurları nelerdir? Anı nedir? Bunun üzerinde durduktan sonra pekiştirme testiyle dersimizi tamamlayacağız. Evet değerli arkadaşlar, bu tür derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımızdaki e, aboneliğinizi sağlayıp bildirimlerinizi açarsanız derslerimizi düzenli olarak takip etmiş olursunuz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra e, konumuza giriş yapalım. Evet, öncelikle hikaye nedir değerli arkadaşlar? Hikaye gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa düz yazı şeklindeki anlatıdır. Evet, tekrar edecek olur isek gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa düz yazı şeklindeki anlatıdır. Yani özelliği gerçek de olabilir, gerçeğe yakın da olabilir. E, kısa olacak, düz yazı olacak. Çünkü uzun olmuyor. Çok uzun olursa o zaman roman oluyor arkadaşlar. Hikayenin unsurları dört tanedir. bir. Olay. iki. Kişiler yani kahramanlar, şahıslar. üç. Yer. dört. Zaman arkadaşlar. Evet, ne, neymiş hikayenin unsurları? Olay, kişiler, yer, zaman. Olay nedir? Olay, hikayede üzerinde söz söylenen yaşantı ya da durumdur. Yani o, o, e, hikayede anlatılan işte durum, yaşanan e, şey, ne, olay neyin çevresinde gelişiyor değil mi? Bunlar olay olarak ifade ediliyor hikayenin unsurları arasında. Kişiler olayın oluşmasında etkili olan ya da olayı yaşayan insanlardır. Yani kahramanlardır, kişilerdir. O olayın e, şahısları kimler? Yani olayı yaşayanlar kimler? Bunlar bizi e, neye götürüyor? Hikayenin unsurlarından kahramanlarına götürüyor. Bir de olayın yaşandığı çevre veya mekan vardır. Biz de buna ne diyoruz? Hikayenin unsurlarından yer diyoruz arkadaşlar. Başka bir e, unsur daha var. O da zaman. Olayın yaşandığı dönem, an, mevsim ya da gündür. İşte olay ne zaman yaşandı değil mi? Olayın yaşandığı bir dönem, bir gün, bir an, bir mevsim, bir yıl var değil mi? İşte biz buna ne diyoruz? Hikayenin unsurlarından e, zaman adı veriyoruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bir metnimiz var. Ben e, Hasan, ailecek bekliyoruz Ramazan bayramını. Annem sarmalar yapıyor, baklavalar yapıyor. Babam kardeşime ve bana bayramlık elbiseler aldı. Ayrıca kendine ve anneme de bayramlıklar aldı. İçimizde bir huzur ve sevinç var. Çünkü bayram geliyor.
Akrabalarımız gelecek ve kuzenlerimi göreceğim. Komşulara gideceğiz ve komşularımız bize gelecek. Özlemle beklediğimiz bayram akşamı uyuyoruz. Güzel bir bayram sabahına uyanmak dileğiyle. Şimdi burada bir metin verildi arkadaşlar. Bu metinde işte olay nedir? Kahramanı kimler olayın? Bu olay ne zaman gerçekleşmiş? Bununla ilgili sorularımız var. Yukarıdaki metindeki olay ne arkadaşlar? Okuduğumuzda bir ailenin bayram öncesinde yaptığı hazırlık ya da bayramı bekleyişleri anlatılıyor. Yani bayrama hazırlık ve bekleyiş diyebiliriz. Bayramı bekleyiş, bayrama hazırlık bu metindeki olay. Peki olayın kahramanları kimler? Ben Hasan demiş, Hasan var. Sonra sarmalar yapan, baklavalar yapan annesi var. Sonra babası var, onlara hediyeler alan ve kardeşi var değil mi? O zaman yukarıdaki metindeki olayın kahramanları kimlermiş? Hasan, anne, baba ve kardeş arkadaşlar. Ne zaman olmuş peki bu olay dersek, ne zaman arkadaşlar? Özlemle beklediğimiz bayram akşamı, yani bayram öncesi arkadaşlar. Bayram öncesi, bayram akşamı değil mi? Yapılan bir hazırlıktan bahsediyor. Zaman da bu. Evet, metindeki işte arkadaşlar olay nedir, kahraman nedir, zaman nedir bu şekilde buluyoruz. Peki yukarıda hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiş? Mekana, yere yer verilmemiş arkadaşlar. Yani nerede olmuş bu olay? Hangi köyde, hangi ilde değil mi? Hangi ilçede, nerede olduğu bahsedilmiyor. Yani bir mekan açıklanmadığı için hikayenin unsurlarından yere yer verilmemiştir diyoruz. Evet, başka bir edebi türde arkadaşlar anıdır. Anı. Hayatımızda hep güzel bir yaşadığımız bir olay olabilir. Kötü bir olay da olabilir. Bu ne yapar? Bizim hayatımızda unutulmaz etkiler bırakabilir. İşte biz bunlara ne diyoruz? Anılarımız diyoruz. Yani bu olumsuz da olabilir, olumlu da olabilir. Biz bunları yazıya dökersek bir edebi tür haline getiririz. Nasıl masal, hikaye gibi edebi türler varsa anı da bunlardan biri olur. Edebiyatta kişisel yaşantının bütününü veya belli bölümlerini kapsayan, bu dönemlerdeki gözlemleri dile getirmek amacıyla yazılmış metinlerdir. Yani kişisel yaşantının bütününü veya belli bölümlerini, yani kısa bir bölüm de olabilir yaşadığımız. Mesela örnek bir tane metin var burada. Bir hafta sonu köy evine gittim. Hava oldukça soğuktu. Sobayı yaktım, yemek yapmaya başladım. Sonra kapı çaldı. Kapıyı açtım, karşımda çocukluk arkadaşım Mehmet vardı. Hemen buyur ettim içeriye. Hal hatır sordum, sarıldım Mehmet'e, çok özlemiştim çünkü. Çocukluğumuz hep birlikte geçmişti. Gün ağarınca dışarı çıkar, akşam güneş batıp akşam ezanı okunana kadar dışarıda oynardık. O günler aklımıza geldi. Oturduk eski günlerden şimdiye kadar neler yaptık derken sohbeti iyice koyulaştırdık.
Şimdi burada arkadaşlar bir kişinin işte köy evine gitmesi ve orada çocukluk arkadaşının yanına gelmesiyle yaptığı sohbet, sevinç değil mi? Güzel bir anısını ne yapmış? Bir metin haline getirmiş. İşte biz bu türlere, bu yazı türlerine ne ad veriyormuşuz? Anı diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi konumuzu burada bitirdik. Konumuz kolay ve kısa zaten. Birkaç tane de pekiştirme testiyle konumuzu sonlandıralım. bir. Yukarıdaki açıklamalar hikaye unsurlarından gibi verilenlerden hangisiyle ilgili açıklama yoktur? Bakalım. Hikayede üzerinde söz söylenen yaşantı ya da durumdur. Evet, hikayede üzerinde söz söylenen yaşantı ya da e, durumdur diyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Olayın açıklamasıdır. Olayın oluşmasında etkili olan ya da olayı yaşayan insanlardır. Olayın oluşmasında etkili olan ya da olayı yaşayan insanlardır. Bu da kahramanlar, yani kişiler arkadaşlar. Olayın yaşandığı çevre veya mekandır. Bu da yer. O zaman hangisine yer verilmemiş oluyor? İkiye yer verilmemiş oluyor arkadaşlar. Yani zamanın açıklaması yok yukarıda diyoruz. Buna göre de birinci sorunun doğru cevabı B şıkkı oldu. Geldik ikinci soru. Yukarıdaki numaralandırılan cümlelerde hikaye unsurlarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kar çiçeği mevsiminde köy çocukları olarak doğaya açıldık. Hava çok güzeldi. Her yer yemyeşil olmuştu Erciyes'te. Ağaçlar çiçek açmış, doğa rengarenk elbiselerini giymişti. Şimdi bize soruyor. Bir de zaman ve kahramanlardan bahsedilmiştir. Olay ne zaman olmuş? Kar çiçeği mevsiminde diyor. İşte burada bahsedilen zaman. E, kimler arkadaşlar doğaya açılmış? Köy çocukları. Yani zaman ve kahramanlardan bahsedilmiştir dedi bir de. Bu ifade doğru arkadaşlar. İki de yerden bahsedilmiştir. Hava çok güzeldi. Burada herhangi bir yerden bahsedilmiyor. Bu yanlış. Üçte zamandan bahsedilmiştir. Her yer yemyeşil olmuş Erciyes'te. Hayır, yerden bahsedilmiş. Erciyes'te diyor. Yer orası, zaman değil. Dörtte kahramanlardan bahsedilmiştir. Ağaçlar çiçek açmış. Doğa rengarenk elbiselerini giymişti diyor. Burada herhangi bir kahramandan bahsedilmiyor arkadaşlar. iki A şıkkı diyoruz. Geldik üç. Yukarıdaki altı çizili cümlede hikaye unsurlarından hangisinden bahsedilmiştir? Karneler verildiği gün öğrencilerde büyük bir sevinç vardı. Bütün öğrenciler tatile girecekleri için çok heyecanlıydılar. Mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Veliler öğrencileri dışarıda bekliyorlardı. Mezun olan okul öğrencileri öğretmenleriyle vedalaştılar. Öğretmenleriyle fotoğraf çekildiler. Evet, şimdi zaten bize altı çizili bölümü sorduğu için karneler verildiği gün, bakın karneler verildiği gün diyor. O zaman bu ne oluyor? Zaman oluyor arkadaşlar. Ne zaman olmuş bu olay? Karne zamanında.
üç A şıkkı dedik. Geldik dört. Son soru arkadaşlar bu. Yukarıda hikaye unsurlarından hangisine yer verilmiştir? Çocuk çok üzgündü. Çocuk çok üzgündü diyor bu kahraman. Çünkü sınavı kazanamamıştı. Bir düşününce sınava çok çalışmadığı için kazanamadığına karar kıldı. Bir de olaydan bahsediyor. Sınavı kazanılmaması. Yani kahraman ve olay var arkadaşlar burada. Zaman ve yer yok. Evet. Değerli arkadaşlar, e, hikaye unsurları ve anı konusunu işledik. Pekiştirme testimizde dersimizi tamamlamış olduk. İnşallah sizler için faydalı olur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.